Şeyimiz biraz tersse yani böyle tarzlarımız dizide bir şey yapalım.
Best TV series, tamam mı? Bayağı şey almış. Play dedim dayı. Round 128 dedim. 88 candidate varmış.
Tamam.
Tamam. Baba bu ne, bunu kapatamıyoruz mu? Heh, tamam. Şimdi İbne değilsen burada Teen Wolf'un işi yok.
Evet, zaten bayağı fark var aralarda.
House MD zaten kral. Boş geldi. Bazen boş atacak.
Tamam.
128 çok dediğimiz için boş atacak.
Hı hı.
Arada boş atabilir chat. Devam ediyoruz. Başlarda biraz boş gelecek. Shameless, Veronica Mars.
Hı hı.
Shameless sikti bile.
Evet, +1.
Nashville. Daredevil. Queen's Gambit. Sons of Anarchy. Peaky Blinders, Lost. Bak şimdi bu Peaky için erken final oldu.
Evet.
Peaky biraz giderdi ama Lost'un yeri çok farklı ve şunu net söyleyebilirim. Ben Lost'u o zaman torrent Almanya'da yasak olduğu için sezonu biterdi dayı, DVD'si çıkardı.
Hı hı.
Amazon'dan DVD'sini alıp o şekilde izlerdim. Yani
Duygusal da bir kıymeti var.
öyle bir Lost izlemişliğim var yani ki böyle bir kıymeti olmasa bile Peaky Blinders'ın anasını avradını siker Lost.
Anladım.
Yani bu zamanının Game of Thrones'udur.
Ya, final ve son şeyi hariç.
Bu zamanının Game of Thrones'udur. Yani bunu izlemeyen insan yoktu dünyada, öyle diyeyim sana.
Evet, inanılmaz muhabbeti dönüyordu.
O zaman. Suits, Walking Dead. Abi Suits çok güzel ama Walking Dead yine aynı şekilde dünyayı sarsan serilerdendir. Prison Break tabii ki.
Evet.
Türkiye'de ayrı bir DOC. Bu da ayrı bir şeyi vardır. Fandom'ı vardır.
İzlemedim.
Ayrı bir fandom'ı vardır. Riverdale, Nikita. Riverdale patlatsın bakayım burada.
Acaba Curb falan olacak mı bu listede ya da şey Sunny Philadelphia?
Göreceğiz, göreceğiz, bakacağız. Flash niye seçti? Yan taraf boştu. Game of Thrones, La Casa de Papel.
Sağdakini izleyenin
İzledim. Güzel bu arada La Casa de Papel.
Ben hiç sevmiyorum.
Yo yo, güzel, vallahi güzel. Ama yani bir süre sonra şey oluyor. İşte soruyor, diyor işte niye böyle oldu? Çünkü onu profesör önceden hesaplamıştı falan. Penisi 3 santim kısaymış. Profesör onu hesaplamış. Ya birinci sezon okey ama devamında biraz şey oluyor artık. Aynı şey, aynı şey, aynı şey. Ha. Punisher'la Chuck. Abi Punisher çok başarılı bir dizi bu arada. Muhteşem bir dizi. Vikings, Bridgerton. Bridgerton beğenen insan kadın bile olsa Nefret edilesi bir insandır. Bak bu konuda sıfır toleransım var. Bak sıfır. Bridgerton beğenen herkes geri zekalıdır. Net. Şundan keyif alan herkes maldır. Tertemiz. Felicity. Bilmiyorum, bunların yanı boş abi. The Marvelous Mrs.
Bunlar ilk turda
Maisel'la Big Little Lies. Hadi Marvelous olsun. Brooklyn Nine-Nine.
Fena değil bu arada Brooklyn Nine-Nine bence.
Supergirl. Dayı Burhi bugün beni duştayken aradı saat 12'de falan.
Açtın mı?
Açtım, dedim abi duştayım, güldü. <laughs> Ben seni arayacağım abi <laughs> dedi.
<laughs>
Dayı sonra bir daha aramadı. Ben iki kere daha aradım. Sonra mesaj bıraktım. Ne oldu Burhi, vuruldun mu diye.
Hı hı.
Yok abi, cevap yok. Sanırım vuruldu.
Dayı Burhi Yeşil Yol'daki o adama karakter olarak, kişilik olarak da benziyor.
Dayı sanırım vuruldu Burhi.
Farkında mısın?
Emin değilim. Işıkları kapatma kral yani şu anda.
Gidip bakayım mı?
Dayı nereye gideceksin?
Squid Game.
Şu an yazdı abi. Ha tamam, hastaneyle uğraşmışlar.
Ne diyor? Geçmiş olsun. It's
Geçmiş olacak bir şey yok abi. Çocuk yeni doğunca uğraşıyorsun. Ha, Breaking Bad, Friends. Tabii ki Friends yok. O kadar da değil.
Dur dur.
O kadar da değil. Hadi Breaking Bad Baba. BR Gelsin abi. The Good Doctor, Glee.
Otistik doktoru seçme sakın. Ha.
Glee, Glee. <laughs> Kadının burnu.
Why did you kiss me?
Bunu 128'lik yapmayacaktık dayı.
Ne?
Bitmiyor ki an.
Nasıl nereden buldu? Benim oğlum.
Bu You fena bir dizi değil ha.
You fena. The Office 90.210.
Office ya soldaki SJW.
Bunu izledim bir tık. Denedim, olmadı.
Aynen. Ben de tek kulaklık takılı.
Açmadı.
Solda durun bir şey diyeceksiniz.
Etsu, biz seni duyuyoruz.
Ha pardon.
Konsepti çok iyi dayı bunun da. Ortam, ambiyans, konsept.
Mr. Robot, Outer Banks. Yani Mr. Robot güzel bir dizi ama Türkiye'deki heyecanlılar için <laughs> The Haunting of the Hill House. Baydırdı. Mr. Robot kusturdu Türkiye'de bizi yani. Bir tık kustuk.
Herkesin profil resmi oldu ya bir dönem.
Dayı boğazımıza kadar Mr. Robot olduk. Anasını sıktıklarım. Abi ikisini de bilmiyorum. Sağdaki siyahiydi, soldaki beyaz, seçtim soldakini o yüzden.
30 Reasons Why, Vampire Diaries.
Hani bir sıkıntı varsa Can Sungur'a şey yapın.
Sağdaki ergenler, soldaki güncel ergenler için dayı.
Ama bak şunu söyleyeyim. Bu başarılı bir ergen dizisi ha.
Hı.
Ergen olsam beğenirdim.
Tamam. İkisi de ergen dizisi. Bizi bizim dönemin ergenleri.
Ergen olsam beğenirdim. Firefly dedim buna. Abi The Killing, The Handmaid's Tale. İkisini de izlemedim ama Handmaid's Tale'ın bir tık başarılı olduğunun kokusunu alıyorum. Homeland'i bilirim. Dead to Me'yi bilmem.
Ted Lasso, Only Murders in the Building.
Boş. Boş at dayı bunu.
Dayı buna boş attık. Ay.
Sakın. Onu herhangi bir şeyi tercih etmeyeceğiz dayı, unutma.
Grey's Anatomy bak bu mesela, bu bayağı taşaklıdır.
Grey. Revenge.
De la Revanche. Modern Family.
Shadow and Bone.
Stranger Things, Ugly Betty. Iy, Ugly Betty ne?
Ugly Betty. Evet, başladık.
Abi Doctor House öldü. Erken vuruldu.
<chuckles>
Erken vuruldu. Çünkü Sons of Anarchy Kurt Sutter'ın yaptığı en iyi iş olmasa da çok iyi bir iştir.
Dur. Burada ne olur acele edip de Queen's Gambit seçme. Ya dayı senin götünü dağılayım ya. Ne yaptın ya?
Hiçbir şey diyemezsin. Tamam.
Dayı ne yaptın ya?
Tamam.
Dayı niye böyle bir şey yapıyorsun?
<clears throat> Bir tane bunların şey sahnesi vardı ya, öpüşerek büyü atıyorlar.
Saçma sapan konuşmayın arkadaşlar.
Evet Bilal. Sana dönen kardeşim.
Konu oraya mı gitti lan?
Çok kötü.
Arkadaşlar dizi bok gibi falan değil. Gayet ambiyans bilmem ne.
Bok, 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 bok.
Gayet hoş. Henry Cavill da Geralt oynayacak. Bence en oturaklı karakter.
İlk sezonu güzeldi ama devamını kotaramadılar. Neyse. Daredevil, Arrow. Ben superhero dizilerini sevmiyorum.
Hı hı.
Ama bu ikisi arasında
Başrolden dolayı Daredevil'a.
Daredevil diyeceğim. Daredevil diyeceğim. Arrow'u biraz izledim. Aşırı kasıntıydı. Pipim içine kaçtı. Yani yalan yok. Hart Dixie, Nashville. Nashville diyeceğim buraya. İkisi de çok önemli kandidatlar değil. Flash, Stranger Things. Stranger Things güzel. Gayet güzel bir şeydi.
Okay.
Game of Thrones, yani bu hani tartışma çok açık değil. Shadow and Bone, The O.C., Oç, Oç iyidir.
Hı hı. Oç.
Oç iyidir. Vampire Diaries, Vikings. Vikings burada siker.
Vikings.
Siker. Net siker. Yani Vikings kendi tadı olan güzel bir dizidir yani.
Birkaç gömlek üst.
Desperate Housewives, How I Met Your Mother. Bu ikisi de güzeldir ama Himim çok uzatmaları oynasa da tarihin en başarılı sitcomlarından birisidir ya, yalan yok.
Himim. Aynen öyle.
Yani bunu evet, Friends'in daha kalitelisidir.
O Friends gibi o arkadaşlığı güzel işliyorlar yani onda.
Onu söyleyeyim. Emily in Paris, Mr. Robot, Mr. Robot sikti burayı. Homeland, Anne with an E.
Anne with an E gerçekten güzel bu arada.
İzlemedim, sana inandım.
Gerçekten güzel dizi.
Queen of the South, Riverdale. İkisi de yok bende. Boş bastım.
Gossip Girl, Lost.
Sikti attı.
Dayı bakmadı bile arkasına. Böyle yanından geçti.
Bakmadı.
Ozark, Squid Game.
Verme şu Squid Game'i elesene dayı. Şu amını.
Squid Game. Squid Game güzel. Sen popüler olduğu için beğenmiyorsun. Squid Game güzel bir dizi.
Mr. Beast bile yaptı ya amına koyayım.
Abi Mr. Beast'in anasını götünden sikeyim. Burada ikisinde de yokum. Superhero sevmediğim için sağa bastım.
Hı hı.
Punisher, Glee. Glee güzel.
Punisher
Glee güzeldir. Yalan yok. Elemeden önce Glee severlere buradan saygılarımızı iletiyoruz. Glee güzel, başarılı bir seridir. İyi müzikaldir. Lakin Punisher son zamanlarda yapılmış en iyi superhero.
7.
Gerçi Punisher bir superhero değil ama klasman olarak işlerinden birisidir yani. Bu hani tartışmaya açık değil.
Dayı <chuckles> peki Soner'in Punisher profil resmini birini gerçek sanıp adamı tipiyle eziklemeye çalışmasına ne diyorsun? <chuckles> Twitter'da gerçek sanıp şu tipe bak diyor.
Bunlar niye hep Soner'in başına geliyor ya?
Dayı. Frank Castle'ı gerçek zannedip adamı eziklemeye çalışıyor tipi. <chuckles> Altıma sıçacağım.
Maid güzel bir dizi.
Eh.
Abi burada Prison Break sikti de attı.
Evet. Bilmiyorum bu ikisini de.
Ben de Once Upon a Time'a bastım.
Sen biliyor musun? Bas geç, motor var.
Abi Big Bang Theory güzel ama
Hımm.
tek bir karakter üstünden ilerlediği için yani supporting roller fena değil ama bir nerd olarak beni bile yordu ya Big Bang Theory. Ve yani bunun fanları da böyle bzinga falan diye dolaşıyorlar ya, böyle dövesim geliyor.
Listede çok eksik var ha bu arada. Community yok, Oz yok, Sunny yok, Curb yok.
Aa, Community. Oo, Wire da yok. Bu nasıl liste lan?
Evet. Çok bizim klasman bir liste değil.
He, bu çocuk listesi olmuş biraz. Brooklyn Nine-Nine diyelim buna. İkisi de yok bende. Oğlum şey bile yok. The Doctor falan. Bu hiçbir şey yok ki bunda.
Bayağı kötü, bayağı kötü.
Bu çok kötü liste ya. Çıkasım geldi şu an.
Evet, boşuna devam etmeyelim.
Şu an çok yordu beni. Dayı şu an çok sinir oldum ha.
Bayağı şey ya, Normie hazırlamış bunu, onu anladım.
Çok normie bu. Dayı şey yok.
Netflix basmış.
Fargo yok. The Doctor yok. Hiçbir şey yok. Bu ne oğlum?
Evet.
Vardı The Doctor. Hayır, o Doctor değil ya. İngiliz olanı diyor.
Doctor House'tu o.
İngiliz olanı diyorum. Sherlock yok. True Detective yok. Rome yok. Wire yok. Oz yok.
The Boys. Abi kim siker?
Rome yok harbiden.
Kim siker The Boys'u ya?
Rome yok bak.
Haşa.
Spartacus bile yok amına koyayım yani.
Şaka maka kim siker The Boys'u arkadaşlar? Şu an aktif izliyorsunuz diye bir şey zannediyorum.
Yapma.
Kim siker The Boys'u?
Yapma. Oy oy. Huy.
Kim siker? Kim siker?
Homelander took me son.
<laughs>
<laughs> Took me bloody wife. Oy oy.
Homeland'e took me son.
Homelander.
Ne konuşuyorsun öyle orospu çocuğu, ne konuşuyorsun öyle?
Homelander took me bloody son.
Grey's Anatomy. Abi bunu bir kız yapmış bu arada bu listeyi.
Evet. Evet.
Çünkü kadınlar chick flick, bak dayı dayı dayı, chick flick olan bütün klasikler var.
Evet. Six Succession ötesi.
Nerdlerin, geeklerin ilgisini çeken hiçbir klasik yok. Bu listeyi bir kız hazırlamış ya, çok net. Çok net. Bütün sitcomlar var. Chick flicklerin klasikleri, Grey's Anatomy bilmem ne.
Bir tane taşaklı dizi yok ama.
Abi hiçbir sikim yok yani. Barista yayın açma, siktir et. Bu işler kolay değil. Boş ver. Aa, Scrubs geldi. Arkadaşlar Scrubs, JD ile Turk yan yana gelirler. Tamam mı? Bu Rick'in ağzına JD verir, ardına da Turk geçer. Arkasında şu dansı yapar abi.
Everyone's watching to see what you do.
Well, thanks for coming to the audition in costume.
What costume?
Dayı bunu biliyor musun?
Something funny?
Yo.
Aa, bilmiyor musun?
Hayır.
Fortnite Default Dance Scrubs'tan alınmadır. Bilmiyor musun?
Bilmiyordum, izleyeyim.
Dude, I just came up with the perfect name for your band. Mercy Flush.
Do you think this is easy?
Girl, I must warn you. I sense something strange in my mind. Yo.
Nerede?
It's 'cause we're running out of time.
Scrubs benim izlediğim en iyi dizilerden birisi. Gerçekten.
Bates Motel Pro mu Elite mi?
Bates Motel dayı.
Dayı Elite gibi ya.
Bates Motel dayı.
Oh, eyvallah.
Sütü seven.
Shameless sikti. You sikti. You çok iyi bu arada ha.
You bence değil.
The Office. Mad Men. <laughs> Hadi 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 biraz daha devam et.
<laughs> Siz hatırınıza.
Hadi hadi. Haunting of Hill House. Çok iyi abi.
Bu bir kızın değil mi? Liste şu an.
How I Met Your Mother sikti.
Fatma'nın listesini yapıyoruz ama.
Gerçekten random bir Fatma değil mi bu? Yarrak gibi liste ya.
Fatma'nın Netflix'e düşmüş Fatma da bu arada. Fena. Fena düşmüş Netflix'e.
Birkaç tane de Netflix dışı klasik izlemiş işte. Sons of Anarchy Vikings'i sikti. Stranger Things OC'yi sikti. Lost sikti. Scrubs sikti.
Scrubs kim eleyecek acaba?
Handmaid's Tale sikti. Breaking Bad hadi hadi devam et. Hill House sikti. Queen sikti. Prison Break sikti. The Office sikti. Grey's Anatomy sikti. Lost sikti.
Lost aldı. Brooklyn Nine-Nine aldı.
Brooklyn sikti. GOT sikti. Stranger Things sikti.
Ben Office verirdim.
SOA sikti. Scrubs net sikti.
How I Met Your...
Prison Break sikti. Breaking Bad sikti. Sons of Anarchy sikti. Prison Break sikti. Game of Thrones sikti.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Lost sikti. Game of Thrones sikti.
Final değil. Yarı final.
Lost sikti. GOT sikti. Ya işte GOT benim bir numaram olamaz ama bunların arasında bir numaraydı dayı. Çok kötüydü ya.
+1.